Bu böyle bir çağrı yapmıştı. Sonra AK Parti'den işte düzenlemeler gelebilir, mümkündür gibi ifadeler gördük. Bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Bahçeli'nin görüşmesi vardı ve akşam mecliste kanun teklifinin bu ilgili bölümleri görüşülürken Saadet Partisi mesela bir önerge veriyor. Ne yapıyor o önergede? Diyor ki emekli maaşlarına da seyyanen 8 bin lira zam yapılsın diyor. Fakat MHP bunu reddediyor. MHP'nin oylarıyla birlikte, AK Partili vekillerin oylarıyla birlikte bu reddediliyor. Hatta Bülent Kaya Saadet Partisi'nden şöyle bir tweet paylaşmıştı. Saadet Partisi grubu olarak 8.077 lirayı teklif ettik. Müzakere başladı. Bakalım kim emekliden yana, kim değil. Ben burada mesela şunu anlamaya çalışıyorum. Hadi size de yani sizinle başlayalım bu bölüme. Şimdi meclis grubunda yaptığı konuşma, sonra bugün mesela meclise tüm MHP'li vekillerin gelmesini istemiş. Hatta bir ara Bahçeli'nin de meclise gittiği yönünde haberler geldi. Fakat sonra gitmedi. Ama vekiller MHP grubu oradaydı. Şimdi Saadet Partisi önerge veriyor, reddediyor. Tabii şunu bilmiyorum şu anda. Hani klasik seçimden önceki dönemde de gördüğümüz gibi muhalefetin her türlü önergesine hayır diyen AK Parti, MHP aynısı yapıyorlar ve acaba yeni bir düzenlemeyle kendileri mi getirecekler? Yoksa hayır, bugünkü görüşmede belki Erdoğan Bahçeli'ye dedi ki ben emeklilere 8 bin lira veremem dedi ve Sayın Bahçeli de ikna oldu. Ama meclis grubunu da MHP'li vekilleri de meclise davet etmesi böyle bir çelişkili bir durum. Bu fotoğraf size ne gösteriyor? Özellikle Cumhur İttifakı'nda MHP'nin iktidara desteği açısından burada bir çatlak olabilir mi? Bu konuşmanın ardından bu önergeye hayır demesi anlatılabilir bir şey mi? Ne dersiniz?
Ne önergelere hayır dendi, öyle düşünelim. Bana sanki sizin bahsettiğiniz ilk olasılık daha akla yatkın geliyor. Bir payı, yani bir emeklilere verilecek zammın yüksekliği gibi bir siyasi payı muhalefetle paylaşmak yerine kendi üstlerinde tutmak için belki muhalefetin Saadet Partisi'nin verdiği önergeyi reddedip kendileri aynı doğrultuda bir düzenleme yapabilirler. Yahut dediğiniz gibi bir ikna olma durumu da söz konusu olabilir. Neler konuştuklarını bilmiyoruz ama buradan biraz daha geniş bir analiz yapmaya çalışayım. MHP'nin çok konforlu bir pozisyonu var. Yani hem iktidar hem muhalefet. Enteresan bir şey bu. Neticede Erdoğan destekleyen bir parti oldu ve yani AKP'deki oy kaybından yararlandı MHP. AKP %35'e inerken kaybettiği seçmeni muhalefeti değil ama Cumhur İttifakı'ndaki diğer partilere, MHP ve Yeniden Refah Partisi'ne gitti.
İktidar olanaklarının parçası olmak, bir bürokraside kadrolaşmak, kimi konularda parmak sallayarak veya işte bir takım kritik dokunuşlarda bulunarak siyasete yön vermek gibi konforlu bir pozisyonu var. İktidarın olanaklarından yararlanıyorlar ama aynı zamanda bir muhalefet partisi işlevi de görüyorlar yer yer. İktidarın yaptığı yetersiz ve hatalı politikaları düzelten, onları tevil eden, onları revize eden veya bunun dile getirilmesini ilk sağlayan kişi olarak Devlet Bahçeli de ön plana çıkıyor. Ben AKP çevrelerinin, Erdoğan'ın saray bürokrasisinin bu durumdan fevkalade rahatsız olduğunu tahmin ediyorum. Ama elleri mahkum, yani MHP'nin desteği gitgide kaçınılmaz, gitgide hayati bir önem arz etmeye başladı AKP açısından. Dolayısıyla buradan büyük bir çatlak, hele ki bir yol ayrımı, önemli ölçüde bir Cumhur İttifakı bileşenlerin birbirine düşmesi gibi bir sonuç beklemediğimi söylemeliyim. Bahçeli'nin bu konforlu, yani risksiz, hem kazanım elde eden ama olumsuzlukların sorumluluğunu da üstlenmeyen, deyim yerindeyse bir teflon tava gibi hiçbir şey yapışmıyor üzerine. Bu ayrıcalıklı konumdan yararlanmasına daha ne kadar izin verecek Erdoğan? Bu biraz da muhalefetin durumuyla, haliyle alakalı. Muhalefet kendini derleyip toparlayamazsa bir noktada AKP'nin tamam artık ben bu MHP yükünü daha fazla çekmek istemiyorum gibi görüşler ifade edebileceğine de tanık olabiliriz.
Şimdi şöyle, hani seçimlerde ayrı listeyle girmesi MHP'nin, o da hani özellikle İYİ Parti ile rekabette sonuçta hani parti varlığını, logosunu ortada hani dimdik tutmak amacıyla yaptığı yönünde bilgiler vardı. Sonrasında o meclis grup toplantısında hem İsveç'le ilgili açıklamaları aynı zamanda, acaba sonrasında Reuters'ın dün haberi vardı, işte AK Parti ikna etmeye çalışacak Bahçeli'yi diye.
Evet, evet.
Çünkü normal değil üst düzey ismi vermeyen bir yetkilinin Reuters açıklaması oydu ve bugün Erdoğan'la görüşme. Mesela İsveç meselesinde Cumhur İttifakı'nın diğer paydaşlarından işbirliği yaptığı diğer partilerden gelen mesajlara da bir bakalım hızla. O açıdan mesela o cenahı muhalefet cephesine geçmeden önce biraz Cumhur İttifakı'nda ne olduğunu da anlamaya çalışalım. Şimdi Devlet Bahçeli mesela İsveç'le ilgili demişti ki, milli varlığımızı tehdit eden, kanlı terör örgütlerine kucak açan, bunların terörist devşirmesine kendi başkentinde göz yuman bir ülkeyle bir güvenlik mimarisinin bünyesinde nasıl buluşacağız? Bunu nasıl hazmedeceğiz?
Kandil neyse Stockholm aynısıdır. Nitekim karar Sayın Cumhurbaşkanımızdadır. İsveç PKK'nın Avrupa'daki mağarasıdır dedi. Sonra Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici, İsveç'in Türkiye'ye yönelik bugünkü tavrı, bugünkü politikaları, bugünkü düşmanlığı değişmeden ne Cumhurbaşkanımız İsveç'in NATO üyeliğini meclise sevk etmelidir ne de Türkiye Büyük Millet Meclisi onaylamalıdır. Yani Cumhurbaşkanımız sevk etmemelidir, sevk ederse de meclis bu haliyle asla ve kata İsveç'in NATO üyeliğine geçit vermemelidir.
Özür dilerim. Bu açıklamalar NATO toplantısından sonra.
Sonra tabii. Ve Hüdapar Sözcüsü Batman Milletvekili Serkan Ramanlı, Türkiye ve Müslüman kamuoyunun beklentileri dikkate alınarak defalarca İslami değerlere yönelik aşağılık saldırılara izin veren İsveç'in NATO üyeliği veto edilmeli, diplomatik ambargo uygulanmalıdır. Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan, son zirvede sağlanan mutabakatla İsveç'in NATO'ya üyelik yolunun açılması karşılığında ne gibi kazanımlar elde ettiğimiz sorusu gündemdedir. İsveç'in Türkiye'nin AB'ye katılım sürecinde destek vereceğine, vatandaşlarımızın karşı karşıya bırakıldıkları vize zorluklarının esnetileceğine dair vaatler de anlam ifade etmemektedir. Şimdi dolayısıyla bütün bunları bir araya getirdiğimizde acaba 1 Mart tezkeresinin bir tekrarı yaşanır mı gibi bir soru da var. Son iki gündür özellikle gündemde. Önce ben Ankara'ya Fikret Bila'ya gideyim. Biraz hani bütün bu açıklamaların MHP açısından özellikle yola nasıl devam edileceğini, yani bu bize bir çatlak mı gösteriyor yoksa hayır hiç göründüğü gibi değil mi Fikret Bila? Nasıl bir şey var, fotoğraf var önümüzde?
Evet. Şimdi bu iktidarın en önemli özelliklerinin başında daha önce savunduğu bir politikanın 180 derece zıttını savunmak gibi bir özellik var. Ve bu konuda da başarılı bir iktidar var. Özellikle AK Parti böyle. Yani siyasette tutarlılık önemlidir derler ama AK Parti ve iktidar için bunun bir önemi yok. Bu nedenle şimdi kamuoyuna karşı söylediklerinin aksini yaptıklarını görüyoruz. Şimdi Sayın Bahçeli'nin emeklilerle ilgili yaptığı açıklamayı ben dikkatle izledim. Lider düzeyinde yapılan böyle bir açıklamanın hayata geçirilmesi için MHP'nin mecliste harekete geçmesi lazım, önerge vermesi lazım. Böyle bir girişim olmadığı gibi Saadet Partisi'nin MHP'nin görüşüyle uyumlu şekilde verdiği önergeyi de ret verebiliyor. Yani sırf muhalefet partisi verdi diye. O zaman senin de ifade ettiğin gibi insanın aklına şu geliyor. Demek ki daha iyi bir teklif verecek MHP veya iktidar. Böyle bir beklenti oluşuyor ama gelmeyebilir böyle bir olay. İsveç konusunda öyle. Sayın Erdoğan da İsveç toplantısı öncesinde çok ağır konuştu. <clears throat> Sokaklarında PKK'lıların gezdiği bir ülkeyi kusura bakmayın NATO'ya alamayız dedi. Bunu birkaç defa da söyledi. Sonra gitti ve <laughs> görüşme sonrasında İsveç'in NATO üyeliğine onay verdi Sayın Erdoğan.
Yani bu tutarlılık meselesinde çok kafayı takan bir iktidarımız yok. Söylediğinin tam tersini yapabilen bir iktidar var. Bu bakımdan ben Sayın Bahçeli'nin bu çıkışının da Cumhur İttifakı'nda bir büyük çatlak yaratacağı veya 1 Mart tezkeresi gibi sonuç vereceği kanaatinde değil. Ayrıca AK Parti ile MHP arasında artık uzun süredir simbiyotik bir ilişki var. Birbirlerinden besleniyorlar. Onun için bu birlikteliği bozmak çok zor olur. İki parti açısından da böyle bir karşılıklı birbirinden yararlanma, karşılıklı birbirine mecbur kalma olma gibi bir halleri var. O açıdan ben söylem olarak AK Parti'nin savunduklarının aksine bir şey söylese bile MHP sözcüleri, ben son kertede iş oylamaya geldiğinde, karar almaya geldiğinde, tavır almaya geldiğinde bunun değiştiğini ve iktidarın birlikteliğinin sürdürülmesinin daha önemli görüldüğünü gözlemliyorum. Bu bakımdan ben bir çatlak, bir Cumhur İttifakı'nda bir ciddi bir görüş ayrılığı, tutum ayrılığı olacağını zannetmiyorum.
Evet.
Sadece kendi parti tabanlarına, halkın beklentisine uygun çıkışlar yapıyor Sayın Bahçeli ama arkasını getiremiyor AK Parti sebebiyle.
Peki, yani biraz daha şöyle devam ettirelim meseleyi Rüstem Bey. Şimdi hani MHP lideri bir görüş ortaya koydu emekliler açısından ama şu ana kadar onun karşılığını da alamamış görünüyor. Dolayısıyla MHP tabanı açısından mesela AK Parti'ye verilen destek, AK Parti iktidarına verilen destek hiç mi sorgulanmıyor? Yani o anlamda seçmen nasıl bir tavır ortaya koyuyor? Veya mesela tutarsızlıklar hani yeni değil, hep özellikle dış politikada hep böyle bir U dönüşü deniyor ya iktidarın politikaları için. Mesela o U dönüşleri yine seçmen açısından sorgulanmıyor mu? Neye bakıyorlar? Mesela ekonominin içinde bulunduğu bu durum karşısında nasıl oluyor da AK Parti iktidarı Erdoğan yine meclis seçimlerinde sonuç olarak çoğunluğu elde edebiliyor ve yine Cumhurbaşkanlığı seçiminde istediğini alabiliyor. Yani biraz daha şöyle genel bir bakışla seçmen açısından ve özellikle Cumhur İttifakı tabanı açısından oradaki oy potansiyelini koruyabilmesi, tabii tamam parti olarak erime var ama sonuçta kazandı. Nasıl oluyor bu?
Yani isterseniz seçimi nasıl kazandığını daha sonra konuşmaya çalışalım ya da anlatmaya çalışayım.
Hı hı.
Şimdi bu mesele bakınız, eğer Bütçe yasa teklifinin tekniğini çok bilmiyorum. Sonunda torba yasa olduğu için herhalde ek bir önergeyle de yeniden düzenleme yapılabilir. Çünkü madde geçmiş durumda şu an.
Hı hı.
Şimdi bu Bahçeli'nin aslında Cumhurbaşkanlığı sisteminden sonra ilk kez karşılaştığı bir durum. Yani daha önceki 5 yıllık süre içerisinde kritik durumlarda en azından kamuoyuna açıkladığını yaptırabiliyordu. Dolayısıyla eğer bir zam olmazsa, ek zam olmazsa aslında ilk kez söylemiş olduğu bir şey Cumhurbaşkanı tarafından ya da iktidar tarafından yerine getirilmemiş, gerçekleşmemiş olacak. Dolayısıyla bu MHP tabanında, MHP kadrolarında ve Devlet Bahçeli'nin imajında mutlaka bir sarsıntıya yol açar. Bence burada bir şey ortaya çıkar. Yani yasanın sonunda görüşülürken evet, yani 8 bin olmaz ama çünkü 8 bin küsürlük o zam, seyyanen zam kök maaşa yansıtılamaz.
Burada kalmaz bu iş MHP açısından.
Çünkü 8 binin altında olan kök maaşlar var. Şimdi yani verilen zam mevcut zamdan fazla olması biraz şey oluyor. Çünkü emekli maaşlarının önemli bir kısmı bakmayın 7 binin altı.
Tabii kök maaşlar 6.000-6.500 civarı değil mi?
Evet, yani şimdi 8 bin eklediğin zaman onun kök maaşı onu eklemiş olursun. Yani verilen zam ondan fazla oluyor. Dolayısıyla orada farklı bir teknik uygulanması lazım. Ama ben bir ek zam şeyi ortaya çıkabilir diye düşünüyorum. Fakat şöyle bir durum var. Bu mecliste Sayın Erdoğan'ın durumu ya da eli bir önceki meclise göre daha rahat. Yani burada ilerleyen zamanlarda göreceğiz bunu. MHP dışında da ilişki kurabileceği, destek alabileceği partiler ve milletvekilleri var.
Daha mı rahat? Sonuçta Yeniden Refah, Hüdapar gibi partilere baktığımızda aslında AK Parti'yi de tırnak içinde bir yerde zorlayacak çıkışlar var mesela.
Evet. Şöyle Senem Hanım. Yani bazı konularda şey değil, her konuda MHP gibi bir işbirliği olmaz. Ama bazı konularda işte bugün grup kuran Gelecek Partisi ile işbirliği yapabilir. Bazı konularda DEVA ile yapabilir. Konunun türüne göre destek alabileceği partiler var burada şey olarak.
Ha, şeyi kattınız, Gelecek ve Deva'yı kattınız.
Evet, onları söylemek istiyorum.
Ha.
Buradan dolayısıyla eli daha rahat gibi görünüyor. Fakat